dört bardak su koyuyoruz. E, kaynattıktan sonra suyu, e, iki yemek kaşığı kadar da pirinç ekliyoruz. E, bir taşım daha böyle kaynatıyoruz. Ondan sonra, e, içerisine karabiberimizi koyuyoruz, tuzumuzu koyuyoruz. E, bu şekilde servise hazır hale geliyor. Tuzlarımızı her zaman en son atalım. Çünkü iyotumuzu yok etmememiz gerekiyor. Özellikle iyot ihtiyacı olanlar için bunu söyleyebilirim. İyot istemeyenler, fazla iyot istemeyenler de isterlerse daha önce tuzunu koyabilirler. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma beğen yapıp takipte kalırsanız daha yeni, daha değişik birçok tarifimi de eklemek için kendimde bir enerji bulurum diye düşünüyorum. Hepinize iyi günler.